Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ADEKO 6 programında kapı ve pencere çiziminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle oda seçeneğinden bir oda oluşturalım. Buradan duvar seçelim. L şeklinde bir duvar. Duvarımızı çizdikten sonra önce penceremizi yerleştirelim. Pencere seçeneğini seçelim. Örneğin karşı duvara bir pencere çizeceğiz. Penceremiz içeriye doğru açılacaksa içeriden dışarıya doğru bir çizgi çizeceğiz. Daha sonra referans noktası seçeceğiz. Referans noktamız duvarın köşesi olsun, sağ köşe. Seçtikten sonra referans noktası belirleyeceğiz. Referans noktası demek seçtiğimiz köşeden pencere arasındaki mesafeyi gösteriyor. Buradan şuraya hemen örneğin 90 yazalım. Evet, 90 santimlik bir referansımız oldu. Şimdi bir kapı çizelim. Kapı seçeneğini seçtikten sonra kapımız eğer içeriye doğru açılacaksa içeriden dışarıya doğru bir çizgi. Şöyle. Eğer dışarıya doğru açılacaksa dışarıdan doğruya içeriye bir çizgi açacağız. Daha sonra da referans noktasını aynı bu şekilde seçelim. Duvarın köşe noktası. Referans noktasını da 100 girelim. Enter diyelim. Ve kapımız içeriye doğru açılmış oldu. Bunu perspektif olarak görelim. Bu şekilde. Ve aynı zamanda da boyamasını yapalım. Evet. Kapımız içeriye doğru açılıyor. Penceremiz oluşturuldu. Sağa sola hareket ettirmek için klavyemizin CTRL tuşuna basılı tutalım. Ve faremizin sol tuşuyla da sağa sola çekerek yaptığımız çizimi her türlü açıdan görme şansını yakalayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ADEKO 6'da kapı ve pencere çizdik. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.